Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bakın Boncuk burada ama uykulu. <laughs> Kendisini uykusundan uyandırdım. Çünkü kalkıp video çekmiyordu. Artık dedim ki kalk. Ben mi video çekeyim ya? Boncuksuz mu zaman geçirelim? Video çekmeyelim. Evet. Şimdi bana biraz sonra kızacak ama olsun. Şimdi arkadaşlar Boncuk'la e, ona e, burada <laughs> havası var. Onlar şimdi e, böyle bir şeyler bir şeyler öğreteceğiz işte. E, <laughs> şu an bakın geldim havayı şey yaptı. Bu jungle bu şeyde satılıyor arkadaşlar. Bir şeyler öğreteceğiz yani Boncuğa eğitim gibi bir şey yapacağız. Kedi olabilir ama Boncuk gerçekten bir şeyler biliyor. Yani ona oturu kalkı öğrettim. Sorun şu ki bu manyak yine buraya yattı. Neyse ben size bunu anlatayım. Bunu açayım geleyim. Arkadaşlar şu an elimde mama var. Şimdi Boncuğa vereceğim ilk olarak. Ah. Alsana. Al ye. <laughs> Düşürdün, al. Burada burada. Şimdi bunu ilk olarak mama verdim ki tanısın. Yani e, ona ödül vereceğimizi anlasın. Şimdi hemen onu <laughs> buraya getireceğim. Arkadaşlar beni bekliyor. <laughs> Bekliyor. Ne oldu Boncuk? Boncuk. Ne yapıyorsun ya? Ge- bekle orada otur, gelme yanıma. Niye, neden yanıma geliyor? Hadi gel Boncuk gidelim. Gel. <laughs> Bakın peşime geliyor şu an. Tamam sen burada otur, ben alayım geleyim. Sen burada otur. Otur. Boncuk otur. Boncuk otur. Otur. Evet, tripodumu da aldığıma göre artık videoya başlayabiliriz. Hadi gel Boncuk gel. Pis, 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 gel. <laughs> Arkadaşlar kurdum, o kadar güzel kurdum ki Boncuk düşürmesin diye. <laughs> Şimdi Boncuk alacağız. Evet arkadaşlar. Ben daha güzel kurayım da Boncuk burada otursun. Otur burada. Bekle orada. Gözükmüyorsun ki. Şöyle. Nasıl kurabilirim? Daha yeni şey yapabildiğim için biraz heh. Böyle mük gibi. Çok güzel. Gelme gelme gelme. Heh. Tamam. De. Koklama kamerayı. Evet arkadaşlar. Boncuğun <laughs> yüzü gözükecek kadar gözüktü. Otur. Otur. Kurdum güzel bir şekilde kamerayı. Otur. Ama sorun şu ki Boncuk uyumak istiyor.
<laughs> Gerçekten kediniz uyumadıysa yapmayın ama ben boncuğu e, bu videoyu yetiştirmem gerekiyor edit yapıp. E, bu yüzden de e, şimdi çekeceğim. Özür dilerim ama şimdi çekmem gerekiyor sana videoyu. Bakın sinirlenmeye başladı. <laughs> Şimdi boncuk. Boncuk kullandım bu. Mama. Arkadaşlar göz, gözüküyor mu? Bu. Sponsorlu değil. <laughs> Boncuk bana bak. Ama oraya gitme. Ay bak. Bak açıyı bozuyorsun oraya gidince. Gel. Gel. Al. Heh. Şöyle mamayı veriyorum. Otur. Otur. Şimdi bekle orada, tamam mı? Bekle. Aferin benim kızım. Şimdi arkadaşlar gözüküyor mu? <laughs> Kendini yalıyor. Ama Heh. Ya böyle biraz kötü bir görün, kötü gözükebiliyor bazen. O yüzden şu an tam ayarında yapmak istiyorum. Hı, tamam. Boncuk. Sen düzgün dur ki düzgün gözüksün. Heh. Ay çok düzgün gözüktü. Arkadaşlar o kadar güzel duruyor ki. <laughs> Ya. Ay bu arada yapmıyorum ama çok tatlı duruyor. Ay neyse bu videoyu yetiştirelim. Şimdi ikinci hareketi. <laughs> İkinci hareketimiz arkadaşlar. Boncuğa e, oturu öğrettiğimize göre otur zaten biliyor. Şimdi pativer öğreteceğiz. Ben pativeri hiç öğretemiyorum. Çünkü yani bilmiyorum. <laughs> Diye insanların kedisi e, patisini patisini veriyor ama boncuk vermiyor. Boncuk pis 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 pis. Kızım bak. Bak şimdi. Kokla. Heh. Pati ver. Aa verdi. Pati ver. Pati. <laughs> Böyle işte. Heh, ver. Ver pati ver. Boncuk pati ver. Boncuk pati ver. Patini ver. Lan ver. Verdi. Al. Allah'ım sen öğrensin. Pati ver. Pati ver. Patini ver. Patini ver. Hayır hayır yatmak yok. Yatmak yok. Otur. Patini ver. Patini bana ver. Otur. Otur. Boncuk otur. Boncuk otur. Otur kızım. Patini ver. Patini ver. Patini bana ver. Vermiyor patisini. Ver.
Bak şimdi bu sefer patini vereceğiz. Patini ver. Patiyi ver. Otur otur. Patini çek. Boncuk patini çek. Boncuk patini çek. Boncuk patini çeker misin? Hayır. Kızım. Otur buraya. Otur. Boncuk otur. Otur. Otur ama bir kere otur. O zaman en iyisi ben burada durayım. Bu, ben burada duracağım o zaman. Tamam mı? Beni görmeyeceksiniz yoksa yatıyor. Şimdi patini ver. Ama elimi ısırma. Patini ver. Pati ver. Bir kere de ver Boncuk pati. Ver. Teşekkür ederim. Vermedi. Pati kızım. Patini verir misin? Patini verir misin? Teşekkür ederim. Ah. Böyle böyle alışacak. Boncuk daha on aylık olduğu için şu an e, şey veremiyoruz. Ödül maması. Bunun yerine bunu veriyorum. Pati. Aa verdi verdi verdi. Aferin benim kızıma. Durun durun. Kamera. Arkadaşlar gördünüz mü? Hepsini çekiyor. Dur dur. Heyecandan tutamıyorum elimde. Ya Boncuk düşürme artık. Ah böyle vereyim. Bak. Pis, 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 pis. Artık vazgeçtim. Al al vallahi vereceğim. Heh. Ya Boncuk. Artık yeter. Ah. Ah. Bak burada bak. Pis, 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 pis. La bir kokla be. Heh. Arkadaşlar hele şükür. Şimdi <laughs> güzel gözüküyoruz değil mi? Evet çok güzel gözüküyoruz ama biraz daha dik gözükebiliriz. Evet şimdi kapı açıldı sanırım. Bir dakika. Yok kapı açılmamış. Şimdi ben geçeyim. İkinci hareketimiz ise tekrardan pati vermeyi öğreteceğiz. Boncuk pis, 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 pati. Pati bakın. Sinirleniyor. Tamam, sinirleniyorsa seveceğiz. Tamam. Şşt, al. Gönlünü alıyoruz. Al. Al. Al kızım. Tamam. Keşke aç olsaydı daha iyi yapardık ama şu an aç olmadığı için Peki yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar <laughs> şu an kendini yalıyor, kusura bakmayın ama e, yalasın biraz, yalanırken kendisini yalarken, yalarken biraz daha konuşalım. Boncuk on aylık ve e, hikayesini de anlatmıştım önceki videomda. E, şu an böyle <laughs> bu video aşırı tatlılık içerebilir. Şu an kendini yalıyor. Kendini yaladığı zaman, bu mamadan bahsedeyim. Kendini yaladığı zaman, ay düşme. Dur. Bu mamada e, bağırsaklarından kolay geçmesi için normalde bir krem var. Bağırsaklarından kolay geçmesi için tüylerinin, ama o, o kremi bulamadım Pet Shop'ta. Bu yüzden de e, bu şekilde bu içerikli mamalarda, yani bağırsaklarından kolay geçecek bir bir şey var bu mamada, kimyasal olmayan Jungle mamada. Diğer mamalarda var mı bilmiyorum. <sighs> O yüzden de kolay geçiyor. Şu an bir şey kokluyor. Boncuk. Pis, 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 pis. Evet, bu şekilde duruyor. Bu arada boncuk dişi arkadaşlar ve on aylık. Şimdi hadi artık boncuğa bir <laughs> daha bir kere daha yapalım. Ve boncuk mesela patini indir dediğimde sözümü dinliyor. Şu an kendini temizliyor. <laughs> Bu arada böyle videolar gelsin mi? Hadi artık biraz dinlendik ve boncuk artık tamam. Tamam mı? Yalandı. Şimdi bir tane daha mama vereceğim ve bu sefer gerçekten pati veri sürekli yapacağım. Boncuk pati. Pati verdi. Al. Aferin. Şimdi. Boncuk. Pati. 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 Aferin. Az veriyor patiyi. <laughs> Çok vermiyor. Ben yesem yemedim. Yedi. Tamam. Şimdi pati. Pati. Bakın veriyor. Görüyor musunuz? Pati. <laughs> Sinirleniyor ama olsun. Yeşil bakmıyor. Şimdi boncuk pati. Pati ver. Pati bana ver. Ver bana. Aferin. Al. Patini indir ama. Seni indirmeden yemeyiz. Elimi koyuyorum ki dökülmesin diye. Tamam. Şimdi bence bu kadar yeterli. Ah düştü, kameranın açısı bozuldu. Bir dakika. Bak kendisi geldi yedi, görüyor musunuz? Yiyor. Boncuk artık videomuzu bitirelim. Kısacık güzel bir video oldu.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kısacık tatlı bir video oldu bence. Bu videolardan daha fazla <laughs> gelmesi için de mutlaka aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Daha ne videolar gelsin. O zaman görüşürüz boncuk. Sağlıkla kalın. Dur. Kapılara maskeyle kapı, kapılara maskeyle çıkalım. Biz şu an bahçede olduğumuz için maske takmıyoruz. Ne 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 ne. <laughs> Siz de kedilerinize bu eğitim, bu eğitimi yapabilirsiniz. Görüşürüz. <clears throat> Boncuk da kaçtı zaten. Boncuk bay bay de. Bay bay. Bay bay de. Bay bay de kız. Oturdu. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.